Kara günlerdi. Uçurumun kenarındaydı vatan. Vatanı parçalamak isteyenler ona bir yakıştırma yapmıştı bile. Türk'ün asırlık vatanı Osmanlı artık hasta adamdı. Türk kanı üç kıtada oluk oluk akarken Türk'e has bir kudretle çırpınıyordu vatan. Mavi gözlerini vatan için karartan birisini bekliyordu. Aslında onu gördüğümüzde hepimiz tanımıştık. Bütün Türkler tanırdı. Aynı gözler, aynı kararlı bakışla bize Türk'ün fethettiği her yerde bakmıştı. İstanbul'da Fatih'in gözlerinde de görmüştük onu. Malazgirt'te Alparslan'da, Avrupa'ya diz çöktüren Atilla'da, Viyana kuşatmasında Kanuni Sultan Süleyman'da ve, ve Çanakkale'de Mehmetlerin gözlerinde. O millete sonsuz güvenmişti. Türk'ün muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kandaydı çünkü. Daha mücadelenin ilk gününden zafere inanıyordu. Onun yanında yürüyen herkesi de inandırmıştı. Kara günlerde unutulmuş meziyetlerimizi bize o hatırlatıyordu. Diyordu ki, Türk'ün haysiyet ve kendine inancı ve yeteneği çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir millet esir yaşamaktansa yok olsun daha iyidir. Öyle de oldu. Türk milleti diğer milletlerin aksine galip devletlerin yaşamasını istediği kara yazgıyı kabullenmedi. Türk İstiklal Harbi başlamıştı. Çizerek kanımızla öz yurdun haritasını, dindirdik memleketin yıllar süren yasını. Paşa, daha Erzurum Kongresi'nde zaferden sonra kurulacak yeni sistemi işaret etmişti. Zafere daha yıllar vardı. Esir yaşamaktansa ölmeyi tercih edecek olan bu millet bir kişinin ya da bir grubun esiri olamazdı. Türk kim olduğunu hatırlamaya başlamıştı. Bir yandan milli mücadele devam ederken Türkler demokrasi savaşı da veriyordu. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla Cumhuriyet'in önündeki büyük engel de kaldırıldı. Atatürk, silah arkadaşları, T B M M üyeleri ve bütün bir halkın desteğiyle bağımsızlığını kazanan Türk milleti artık siyasi egemenliğini de kazanacaktı. Başbuğ Mustafa Kemal yirmi sekiz Ekim günü Çankaya Köşkü'nde sesleniyordu. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. yirmi dokuz Ekim günü coşkuyla, alkışlarla ve yaşasın Cumhuriyet sloganlarıyla Cumhuriyet ilan edildi.
Cephede kanla yazılan zafer nihayete ermişti. Türk artık her yönden bağımsızdı. Uluslararası arenada saygın ve sayılır bir devlet olarak mücadelesine devam edecekti. Bütünledik her yönden istiklal kavgasını. Bütün dünya öğrendi Türklüğü saymasını. Ve bizler Türk gençleri olarak onun izinde, onun gösterdiği istikamette emin adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Yaşasın Cumhuriyet! Ne mutlu Türk'üm diyene.